Herkese yeni bıyıklarımdan merhaba arkadaşlar. <laughs> Tarz değişikliğine gittim ve bıyık bıraktım. Yeni videoda hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu kız isteme. Kuzenimin istemesi var şu anda. Kuzenim diyorum ama biz abi kardeş gibi büyüdük. Aynı evde büyüdük bir süre. Şu an onun kız istemesine gidiyoruz. Hazırlanmak için bayağı bir uğraştık. Sularımız kesilmiş bizim oturduğumuz bölgede. Komple sular yoktu. Kalktık oradan yaklaşık 30 kilometre kayınvalidemin evine gittik. Orada hazırlandık ama gidene kadar da <laughs> bayağı bir badire atlattık herhalde. Trafikte oydu buydu derken. Neyse hazırlandık sonunda. İlk defa bir yere yetişiyoruz ama yani bu ayrıntıyı da vermek istiyorum.
Biz hep geç kalırız normalde hep ama.
Ya hiç fark etmiyor.
Ve bu çocuktan bağımsız bir durum.
Evet, Talya'dan bağımsız yani. Olsun olmasın biz mutlaka geç kalırız. Şimdi içeriye gireceğiz. Ne diyeceğimi bilemedim de. Hadi kapıda görüşürüz. Ne yapıyorsunuz gençler? <laughs> Yani bunu kaydetmeyecek miydim ben? Ben bunu yayınlamayacak mıyım sanıyorsunuz? Yok, gerçek kamera.
10 dakikaya toparlarız gibi.
Hoş bulduk, sağ ol. Ha? Gel. Hadi gelin izleyin. Abone olun de, abone olun.
Gelecek neslin daha da kaynaşması bizim mutluluk kaynağımız. Tabii. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah. Güzel bir sonuç olacak. Çok rica ediyorum. Oğlum midesi bulanır. Çok atma tuz.
Ben orta şeker içiyorum.
Sade. Sade.
Hepsi sade olsun. Orta isteyen şeker atar.
Bir de mani bol galiba. Bir de biberlisini isteyeceğiz. Bizde tuz yok, biber var.
Ağlamak yok, alayım abi.
İyi dinlemek
Kahvesini çok koymuş.
Önder abi biliyor neler
Ballı ballı.
Sudan çıkabilir.
Tekte iç, tekte iç onu, tekte iç. Oo. Yarasın.
Biraz daha kal. En güzel.
Suya mı tuz atmıştın?
Hehe, statü.
Vay çakallar.
Anekdot anlatayım ona girmeden. Bizim köylerde sizde de mutlaka adet var. Kına gecesi gelin anneye sarılır, ağlar falan böyle. Şey yaparlar, ağıt yakarlar. Baba bakmış ki kızı çok ağlıyor. Neyse yanına yaklaşmış, kızım eğer zoruma gidiyor, <laughs> gidiyorsa vermeyeyim demiş. Aslan Bey sakın böyle olmasın.
Vallahi bilmiyoruz ki hocam işte ne yapacağız, ne yapacağız.
İzninizle
İzin senin hocam.
Allah'ın emrini almak istiyorum müsaadenizle öncelikle. İlk sözlerim bu iki delikanlımızı ve hanım kızımızı yetiştiren, eğiten, bu yaşa getiren anneye, annelere ve babalara çok teşekkür ediyoruz. Rabbim herkese hayırlı evlat versin. Amin. Allah'ın emri, Peygamberin kavli, hazır cemaatin şehadetliğiyle kızınız ve kızımız Aleyna'yı oğlumuz Ender'e istemeye geldik.
Aleyna'ya
Belli ki birbirleriyle konuşmuş, birbirleriyle şey yapmışlar, anlaşmışlar. Daha doğrusu şimdiki gençliğin şeyiyle elektrikleri uymuş. Ömür boyu da uymasını istiyoruz.
Amin.
Peygamberin kavliyle istiyoruz hanım kızımızı. Ne dersiniz?
Verdik gitti.
Ağlamaya erken başlama.
Yok.
Yavrum tebrik ediyorum. Allah hayırlı ömür boyu akıllarını yitirmeden, birbirinizi üzmeden.
Şşt, yavrum. Öpün. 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 Sen öptürecek mi ellerini? Sen de öptür.
Biz ilk defa gördük
Sen de öp. Gel öp elimi. Öp elimi.
Ben kızımı veremem. Nasıl vereceğim?
Veremem. Ben alayım mı?
Sana veririm.
Ben alayım.
Bir ömür boyu mutlu olun.
Kameraya bakın. Siz kenara dediler.
Aynen. Alyan gibi çocuğun hatırına ya bir abone olun ya.
Şöyle bir çekelim biz.
Abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar lütfen.
<laughs> Aynen. Biz kendimizi çekemedik ki ya. Kız aldık. Bundan sonrası kendimizi çekmekte. Gel. Gel. Gelin, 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 gelin videomuzu izleyin. Abone olun. Gelin, gelin videomuzu izleyin de. Gel.
Annem çekti neyse.
Size bir tur gezeyim şöyle. <laughs> Cem Yılmaz gibi.
Yorumlar alabilir miyiz?
Çok duygusalım şu anda, yorum yapamıyorum.
Oo Eren Bey merhabalar.
Dur dur oraya bir reklam arası girdi. Dur bekle.
<laughs>
İşlerin ustası burada ya.
Bugün niye şaşı çekiyoruz be?
Yorum istiyorum ya, bıyıklarım nasıl olmuş? Göster bakayım. Yakışmış değil.
10 üzerinden 7 veririm. Orkun Işıtmak gibi.
Yedi mi? Güzel.
Dene.
<laughs> Ben de şey.
Daha ne kadar belli edebilirim?
<laughs>
İkisinin ortasına geç, ondan atlayayım sonra. Çekmesinler de.
Biz istedik mi alırız. Şaka yapıyoruz abi. Allah'ın izniyle aldık yani. Ne? Çirkin çekiklerimi atma buraya. Falan öyle olmuyor tamam mı? Sen niye buradan
Aynen, küçük kesme.
Oğlum bu kadar kes.
Küçük kesme. Büyük kes biraz. Büyük kes.
Suyun var mı suyun? Suyu yok çocuğun.
Suyu yok mu? Ben hemen su getireyim.
Yok.
Bekle.
Hemen su getir.
Bu kadar yeterli mi?
Dur bekle. Ben su getiriyorum.
Yeter.
Küçük olmaz.
Niye?
Tutmaz falan maazallah. <laughs>
Dur şöyle.
Çok büyük yaptın mı ya? İşin esprisi bir yana, boğulma.
Yeter bu.
Yeter yeter, tamam.
Al bakalım suyunu. Ha.
Aşkım.
Direkt böyle.
Tabii tabii. At, yok, direkt at ağzına.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aşkım.
Yok yok. <laughs>
Kurdele uğruna.
Yok yok ben.
Şöyle koy kenara.
Deminden beri taburede oturuyorum, tabure kaldı. Sizde eğlence biter mi? Bitmez.
Güzel heyecanlar bunlar değil mi?
Evet. Nasıl?
Harika.
Güzel mi? Keyifliydi değil mi?
Güzeldi, keyifliydi canım benim. İyi ki geldiniz hepiniz.
Amcamlara geçtik şu anda.
Aynen.
Yengemin ellerinden güzel güzel yemekler yiyeceğiz.
Hep beraber güzel.
Bak, amcam bile sofraya girişti işte. Aa, Talya. Talyacığım. Gel. Talya babamla bizi aynı anda görünce ağlamaya başlıyor. Şu an beni kovuyorlar. Arkam dönük dönük gideyim bari ona. Küçük insan.
Alo. Talya ne yapıyorsun?
Şimdi göstermesi ayıptır. Normalde söylemesi ayıptır da göstermesi ayıptır bizimki. Şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Eline sağlık yenge. Oo maşallah. Aslan sütü.
Sen tavuğu nasıl yiyor? Gördün mü? Böyle alıyor. Ham diye yiyor.
Kızım, Talya.
Tavuk yiyor.
Nasıl tavuk yiyorsun? He?
Gel, ellerini getir anneciğim.
Oo.
Bize bardakları getirin, elinizi getirin.
Babacım süt ister misin kızım?
Çay koysaydın.
He?
Neydi o aslan sütü?
Aslan sütü.
Yok canım, biz anne sütü kullanıyoruz.